Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için kuzu pirzola çıkaracağız ve size nasıl çıkarıldığını göstereceğiz. Önümüzde şöyle kıvırcık çok güzel bir kuzu kafesimiz var filetosuyla birlikte. Şimdi öncelikli işimiz filetomuzu ayırmak. Şöyle tam sınırdan filetomuzu ayırdık. Etimizin içi de gayet güzel, mermerimsi dokusu da. Şimdi bunu kuzu kalem pirzola olarak çıkaracağım. Kaburga etini alacağım. Kaburga etini almam için de şöyle gördüğünüz gibi biraz bir miktar yağ bırakacağız pirzolanın üstüne. Burada da aynı şekilde. Yani bu ne demek? Şuradan şöyle kaburga etini alıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Kaburga etlerimi ayırdım. Şimdi bu arada kalan kısımları ayıracağım. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz.
Kaburga kemiklerimin arasındaki etleri de aldım. Şimdi sırt kısmından çizeceğim ve tarak kemiğimi ayıracağım. Şu an taç kafes haline geldi. Şimdi ortadan çizeceğim. Evet, kuzumuzun sağ tarafı ve sol tarafı olduğunu farz edin. Bunu şimdi şöyle tam ortadan aşağı kadar ince bir çizgi çektim. Ardından tekrar çekeceğim. Daha da belirginleşmesi açısından. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Şimdi bu açmış olduğum kısımları satır yardımıyla şöyle sağdan ve soldan vurarak ayıracağım. Arkadaşlar şöyle olduğunu farz edersek tam böyle kırk beş derecelik bir açıyla bir miktar açtıktan sonra diğer taraf için de aynısını yapacağım. Bu şekilde bir tarafını ayırdık.
Ufakları var mı ya?
Şimdi pirzolamız bu şekilde çıktı. Kemikleri uzun haliyle omurilik sinirimiz var ve dışında bir zarımız mevcut. Bunları ayıracağız. Şimdi buradaki omurilik sinirimizi sarı arkadaşlar.
Yani büyük dediğim mesela şu çok
Şu şekilde çektiğimde geliyor.
Kanat var mı? Sade kanat mı?
Var elimizde şu an. Bunu satır yardımıyla
Ne kadar olacak?
Pirzolayla şey alalım.
Başka bir isteğin var mı?
İkişer parça bir de pirzola alalım.
Yani direkt kuzu mu alalım? Birer parça da kuzu mu? Tamam. Dört, iki, sekiz parça şu lokumdan alalım mesela.
Sekiz parça lokum veriyorum.
Dört parçada pirzola.
Dört parça da pirzola. Tamam.
Herhangi bir yönlendirme işlemi yapıyor muyuz?
Gerek yok.
Yok yok.
kemiklerini kısalttım.
Bu üyelik hesap falan nasıl açılıyor?
Çevirdiğimde burada bir zarı mevcut.
Ee, özel kasap nokta com nokta tr'ye giriyorsunuz. Pazartesi kısmında yeni üye ol yapan. Oradan kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra aktivasyonu ben buradan sağlıyorum. Sonrasında geldiğinizde sadece numaranızı söylüyorsunuz. Biz puanı hanenize işliyoruz.
Süper.
Öyle mi?
Şu anda üst zarı alınmış. Aradaki kısımlar kaburga etleri alınmış. Trimli de diyebiliriz. Diğeri de aynı şekilde.
Bir tanesini videomuz yaptığım alışverişimi yapmam Size önerebilir misin?
Şu anda bunu dilimlemeye başlayacağım şimdi. Sinirimizi aldık. Buramız temiz. Dış zarını aldık. Dilimlemeye başlıyorum.
Evet, başka var mı?
Yok.
sekiz adet lokum, dört adet de kuzu var.
Tamam.
Pirzolamız bu şekilde arkadaşlar. Hayvanımızın iç yağlanması da gayet güzel. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı
Şu an evet üyelik yap.
Tamam.